Merhaba sevgili Anadolu Haber Merkezi izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla soluk kesmeden devam ediyor. Şimdiki lezzet durağımıza Sakarya'nın Pamukova ilçesinden sesleniyoruz. Evim Lokantası'nın konuğuyuz. Yanımızda ustamız Remzi Dere ve işletme sahibimiz Sayın Yusuf Çelik bulunmakta. Bakalım bize lezzetleri ve bu şık mekanları ile alakalı ne tür bilgiler aktaracaklar. Merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İlk önce sizden başlamak istiyorum Yusuf Bey. Evim Lokantası kimdir? Ne zamandır bu sektördeyiz? Nasıl atıldık ve nasıl başladı bu hikaye?
Evim Lokantası yani ne diyelim, yani yeni kurulmuş bir işletmedir. 2 ay boyunca işletmemiz kurulmuştur ama biz 25-30 yıllık bir tecrübeyle lezzetimizle biz bu sektördeyiz ve herkesi bekliyoruz. Bütün misafirlerimiz davetlidir. Lezzetlerimizden eminiz. Yani güzel bir şekilde hizmet verelim diye bekliyoruz yani.
25 yıllık bir tecrübeyi buradaki halka buluşturmak açısından burayı faaliyete geçirdik. Yaklaşık 2-3 aydır Sakarya Pamukova ilçesinde, tabii ki sadece burayla sınırlı değil, çevre illerden müşterilerimiz de var. Çünkü geçmiş çok kuvvetli olduğu için Yusuf Bey'in ahbaplarınız ben geliyorum deyip sizi aradıklarında onları da burada misafir edebiliyorsunuz.
Doğrudur, doğrudur. Misafir ediyoruz. Herkesi bekliyoruz. Lezzetlerimizin tadına baksınlar. Memnun kalacaklarına biz eminiz yani.
Pekala. Size dönmek istiyorum Remzi Bey. Buranın bel kemiği ustamız sizsiniz. Burada lezzetlerimiz arasında neler bulunmakta?
Efendim pide lahmacundan başlayalım ilk önce. Pide lahmacun çeşitlerimiz var. Kıymalı, kaşarlı, kuşbaşılı, karışık. Izgara çeşitlerimiz var. Hepsi günlük ve taze hazırlanıyor. Adanası, Urfa'sı, et şişi, tavuk şişi, kanadı, pirzolalarımız var. Et güveçlerimiz, saç kavurmalarımız var. Sulu yemeklerimizden çorbalarımız var. Günlük taze olaraktan yapılıyor çorbalarımız. Ana yemeklerimiz var. Orman kebabı, patlıcan kebap, kavurma, türlü, kızartma, pilav, o şekilde yemeklerimiz bulunmakta.
Her gün tabii ki bu menü değişiyor.
Her gün değişiyor evet efendim. Günlük olarak değişiyor menülerimiz. Ayrı ayrı ürünler çıkıyor.
Buranın vazgeçilmez bir lezzeti daha kaşarlı güveç.
Evet, o da ürünlerimiz arasında güveç var, mantar var. Mantar güveç o şekilde, kaşarlı mantar. Onların hepsi bulunmakta efendim.
Süper. Tekrar size döneceğim Yusuf Bey. Sizi rakiplerinizden ayıran en büyük özellik nedir? Neden sizi tercih etmeliler?
Yani bizi yani bilirler zaten, 25 yıllık Yusuf Bey'i tanırlar. Yusuf Şef'i piyasa tanır. Yani lezzet ve güven vardır. İnsanlar güvenerek o ürünü yiyebilirler yani.
Bunun yanı sıra tabii ki hijyen, kaliteden ödün vermeme.
Ondan ödün vermek, zaten lokantamız şeffaf bir lokanta. Mutfağına kadar gelip gezebilirler. Yani rahatça gelip gezmelerini, ürünleri tatmalarını, memnun kalmalarını bekliyoruz yani.
Vermiyoruz. Bir. İkincisi mesela yol boyundan geliyorsunuz. Diyelim ki Bilecik'i geçtiniz. Biz kuzu pirzola yemek istiyoruz dediğinizde burada hemen ürünlerimiz size hazırlanacaktır ve servise sunulacaktır yani.
Süper. Tekrar size döneceğim. Aynı anda burada kaç kişi ağırlayabiliyoruz? Kapasitemiz nedir?
Aynı anda burada 60 kişi falan ağırlayabiliriz. Kapasitemiz o kadardır şu anda. Ayrıyetten ekstra düğün, işte cemiyet yemeklerinde de pilavlarda yardımcı oluyoruz vatandaşlarımıza. Bu şekilde.
Harika. Yani sadece buranın lezzetiyle sınırlı değiliz tabii ki de.
Siz yani cemiyetinize ne istiyorsunuz? Bize söylemeniz yeterli yani. Tabii ki biz hazırlarız, servise sunarız.
Harika. Pekala, hedeflerimiz neler Yusuf Bey? Bir iki sene sonra kendinizi nerelerde görüyorsunuz Evim Lokantası olarak?
Olarak biz buradayız, sizleri bekliyoruz yani. Biz yani fazla açılmak, büyümek değil, müşterilerimizi buraya beklemek.
Yeni tatlarla, yeni lezzetlerle, tabii ki ürün yelpazesini genişleterek, tatlı çeşitlerimizle, ikramlarımızla ve vazgeçilmez kaymağımızla.
Da yani kaymağımızı siz tattınız yani, evet. Evet, herkesi bekliyoruz. Kaymak olsun, diğer ne isterseniz yani o konuda yardımcı olacağımıza eminiz yani.
Harika. Buradan son olarak ekran başındaki izleyicilerimize, burada sizi ziyaret edecek olan müşterilerinize, misafirlerinize vermek istediğiniz mesajlarınızı sıradan almak istiyorum. İlk önce sizden alayım.
Yani Evim Lokantası olarak biz hizmet vermeye hazırız. Sizleri bekliyoruz. Damakta kalan tat diyoruz ve vazgeçilmeyecek olacağına inanıyoruz yani. Teşekkür ederiz.
Evim Lokantası olarak biz de herkesi bekliyoruz. Bu tatları tatmalarını tavsiye ederiz hepsine.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı ve bu keyifli sohbetiniz için her ikinize de çok çok teşekkür ediyorum. Evim Lokantası olarak başarılarınızın katlanarak devamını diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Ayağınıza sağlık.
Evet sevgili Anadolu Haber Merkezi izleyenleri, bugün sizlere Sakarya'nın Pamukova ilçesinden seslendik. Evim Lokantası'nın konuğuyduk. Damaklarınızdan kalıcı bir tat istiyorsanız ve ev yemeği yemek isteyen herkesi bir kez de olsun buraya bekliyoruz. Sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyoruz.